Çok mu balık var lan?
Derin değil mi?
Şu yarı, yarı, yarın dibine doğru atla.
Derin de bu adam boyu var.
Derin oralar.
Çalışmıyor la.
Nasıl ediyor marşa basınca? Hı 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 mı diyor yoksa hın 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 mı diyor?
Dur bir marşa basayım.
Hın hın hın.
Çalıştı.
Lan boğulacaksınız lan.
Bir, iki, üç.
Hadi oğlum lan.
Hadi hop.
İki, üç.
Saadettin ne diyorsun la?
Sırtını kaşıyorum.
Bu nasıl bir usul la?
Sivas usulü.
<laughs>